Bugün harika bir şey yapacağız. Uzun zamandır merak ediyordum ama şimdiye kadar bir türlü denk düşmemiş. Sosyal medyada e, book nook'ları merak ediyordum. Şu şeyler, bakın. Görüyor musunuz? Belirli e, bir takım konular seçiyorlar. O konuların üzerine gidiyorlar. Bu bir tanesi Bookshop Memories diye bir şey. Bir, bir tane daha aldım. Bunu da göstereyim. Bunu birine hediye edeceğim. E, ama bu da bir florist. Küçük küçük e, dünyalar yaratabiliyorsunuz ve kendiniz yaratıyorsunuz. Gerçi hepsinin yeri belli. Bakın mesela dün akşam şu kadar kısmını yaptım. Her şeyi böyle özel olarak ayarlamışlar yerini ve hepsini o kadar güzel anlatıyorlar ki zaten içerisinden şöyle bir kit çıkıyor. Kitin içerisinde kısmı şöyle bakın. Böyle bütün her şeyi detaylı olarak hangi sistemin işte hangi bölümün nasıl yapıldığını tek tek anlatıyorlar. A bir ile A on altıyı bul diyor. Mesela diyelim ki A bir ile A on altıyı bul. Görüyor musunuz? İçinden tabii benim kullandıklarım var şimdi. O yüzden bazıları boş gözüküyor. Ama bunları ayırıyorsunuz. Ben şimdi sizinle yapacağım küçük küçük onu göstermek için. Zaten bir kısmını da çektim dün akşam yaparken. Onları da araya katacağım. Ama acayip beğendim. Ee, Varşova'da bir e, kitap fuarı vardı dört gün boyunca süren. Ve e, Polak kültürünün önünde, yani burada e, Stalin'in hediye ettiği bir tane şey var. E, Varşova'nın e, simgesi sayılıyor. Her ne kadar e, Polak halkı çok beğenmese de, e, <laughs> çok sevmese de, yani Ruslardan kalan bir hediye olduğu için tam Varşova'nın ortasında Stalin hediye ettiği bir e, kocaman bir upuzun bir bina var. Yani en üst, en üst katına da çıkıp aslında bütün e, Varşova'ya bakabiliyorsunuz. Zaten Varşova dümdüz bir şehir, yani hiç tepe, e, dağ falan hiçbir şey yok. Dolayısıyla her tarafı da görebiliyorsunuz. E, zaten kültür palası olduğu için aynı zamanda içerisinde tiyatrolar var, sinemalar var. İşte bütün etkinliklerin de tamamı hemen hemen burada yapılıyor. Ama ben açıkçası dışarıda da yapıldığını hiç bilmiyordum. Çünkü kitap fuarında hem içeriye kurmuşlar kitap fuarını hem de dışarıya da çadırlar halinde kurmuşlar. Mesela ancak pazar gidebildik e, ve böyle hani yazarlar gelmiş, işte önlerinde kuyruklar, çocuk kitapları ve genç kitapları çok fazlaydı. Şimdi ben Lehçe'de o kadar iyi olmadığım için henüz alıp bir Lehçe kitap okuyabilme <laughs> şansına çok sahip değilim açıkçası. Hani belki bir çocuk kitabını alıp okuma şansım var ama ona bile cesaret edemiyorum henüz yani. Daha seviyem çünkü A, A bir değil de A iki gibi falan. Dolayısıyla <laughs> biraz daha uğraşmam lazım onun için ama İngilizce kitap aldım. Bir de tabii bunları görünce ah, aklım kaçırdı.
Çok güzel, çok güzel. Böyle bir şeyle uğraşmak çok güzel. Mesela hani insanlar hep aslında meditasyon yapın e, diyorlar ya. Bazen meditasyon yerine mesela bu tarz şeylerle uğraşmak. Ya illa bu olması şart değil yani. Hani alıp elinize bir örgüyü ördüğünüz zaman bile aklınız aslında dağılıyor ve e, sadece meditatif bir ortama geçiyorsunuz. Ya da ne bileyim yürüdüğünüz zaman mesela hiçbir şey düşünmüyorsanız, mesela bir hiking yapmıştım ben Likya yolunda geçen sene. E, hakikaten düşmemek için, çünkü e, çok acayip yerlerde keçilerle birlikte tırmanıyorsunuz. <laughs> Yani düşünebiliyor musunuz? E, e, önünüzdeki bütün kayalara basacağınız yere dikkat etmeniz gerekiyor. Bu da gerçekten ciddi anlamda konsantrasyon sağlıyor. E, ve bir, bir anlamda da bir meditatiflik, yani başka hiçbir şey düşünmeden sadece bir sonra nereye basacağını düşünüyorsunuz. Aynı şekilde bunda da. Bütün hedefiniz bu, bunu yapmak ve sonunda olay neye dönecek? Şu çıkacak ortaya. Ama kapısı falan var ya, o kadar güzel ki hani böyle kilidine kadar yapmışlar. Şimdi son halinde zaten sizinle paylaşacağım. Hızlı hızlı çekeceğim. O kısımları belki hızlı hızlı geçeceğim. Ama hadi başlayalım diyorum. Haydi! Bu arada bir tane de yapıştırıcıya ihtiyaç var. Yani onu istiyorlar içerisinde. Ben hani bir tane Japon yapıştırıcı buldum evde. Bir yandan da böyle hani bazen çok küçük parçalar var. Böyle bir tane cımbız buldum. Ve eşimin lehim yaparken <laughs> kullandığı bir büyüteç var. Ya ama bunların olması şart değil yani. Hani e, bazen hani çok küçük şeylerle uğraşıyorsunuz çünkü. Hani bu mesela dün akşam işime yaradı ama karanlıkta yaparken işime yaradı. Şimdi e, daha e, aydınlık bir ortamdayım. Dolayısıyla bakalım başıma neler gelecek.
Evet, sonuç böyle bir şey. Yalnız şuraya şeyine pil alacağım, şu dışarıdaki şeyine. Ve şu içindeki lambası da yanacak. Ay çok güzel oldu. Ne dersiniz? Zevkli değil mi? Uygun fiyatı mıdır tabii Türkiye'de bunu bilmiyorum. Gerçi bizde her şey hani Türkiye'de yurt dışından beş on kat farklı olabiliyor. O yüzden de hani ben çok uygun fiyata aldım ama tabii Türkiye'de sizin bakmanız lazım.